Sabah inanılmaz bir gürültüyle uyandık. Seçim çalışmaları başladığından beri böyle. AKP'nin araçlarından gelen son ses açılmış. Seçim çalışması şeklinde değil de insana saygıyı tamamen kaybetmiş. Cehaletin göstergesi bangır bangır açılan bir ses. Hastaymış, öğrenciymiş, ders çalışıyormuş vesaire. Bunların hiç önemi olmadan son ses müzik açıp gösteriş yapan birkaç budala. Belli ki bu adamlar seçim sonuna kadar hasta masta uyutmayacaklar. Bu böyle. Evet, ses açılsın ama insani ölçülerde, insani sınırlarda, ben cahilim diye bangır bangır olan bir sesle değil, cehaletin simgesi olan bir AKP değil, insanlığın simgesi olan bir AKP olsaydın keşke. Keşke öyle olsaydın, ben de balkona çıkıp seni alkışlasaydım, lanet olsun sana.